Bu da böyle. Açmaz telefonunu.
Bir haber var mı?
Seni insan yerine koymadıkları için cevap vermiyorlar. Ben söyleyeyim sana. Ferit telefonunu açmıyormuş. Bana da söylemediler. Burada oturduğum için duydum. Herkes patlamaya hazır bomba gibi zaten. Geriyorlar insanı.
Tamam Hande, sen de daha fazla uzatma, insanları strese sokma istersen.
Ben mi strese sokuyorum? Benim strese girmemem lazım. Hamileyim ya ben.
Pınar, sen iyi misin? Yüzün kireç gibi selam vermeden geçtin.
İyi, iyiyim abi. Şey, çok yorgunum ondan o, e, görmedim.
Annem nerede? Birlikte olduğunuzu söylemişti.
Annem mi? Evet, birlikteydik. Ee, ama o sen git dedi.
O neden gelmedi ki?
Bir arkadaşı var, o onun yanında şu an.
Yakın arkadaşım yani. Orada mı kalacak anlamadım.
Annemin çok eski bir tanıdığı, çok eskiden arkadaşlarmış. Birbirlerini görünce şimdi annemin de ölmediğini, hayatta olduğunu öğrenince kadın çok sevindi. Böyle sarıldılar, ağlaştılar falan. Bayağı özlemişler birbirlerini. O yüzden ben de onları yalnız bırakayım dedim. Tek geldim.
Ha, tamam.
Ne oldu sana böyle çamur falan?
Ha, şey, <laughs> yolda gelirken koşarak geliyordum. E, çukur varmış, hiç görmedim onu. Ayağım takıldı, düştüm. Ondan çamura bulandım.
Düştün mü? İyi misin? Bir şey oldu mu?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Gayet iyiyim. Gördüğünüz üzere tek parça geldim.
Ferit, Ferit oğlum ne yaptın? Buldun mu Ayşe'yi?
Na Ferit geldi. Karısını buldu herhalde, yoksa gelmez.
E ne oldu şimdi oğlum? Bulamadınız mı bir türlü kızı?
Yok. Bulamadım karımı. Bulup getiremedim evimize. Polisler telefonunu tarlada bulmuşlar.
Ne diyorsun?
Hayatından endişe ediyorlar. Ona bir şey olursa ne yaparım ben anne? Nasıl yaşarım?
Ferit. Oğlum ağzını hayra aç, öyle şey mi olur lan? Ha? Bak şimdi sen polisi aradın. Ortalığı ayağa kaldırdın. Belki de bir şey olmamıştır oğlum. Ha? Sen emin misin bu kızın kaybolduğuna?
Sinan sen ne diyorsun?
Ya ne, ne diyorum ya? Ya sonuç olarak karı koca değil mi bunlar? Belki tartıştılar. Değil mi? Ayşe de bir şey alındı. Bir yere gitti, kafa dinliyor. Olamaz mı? Olabilir.
Ya sen ne saçmalıyorsun abi ya? Ne alınmıştır kafa dinlemeye gitmiştir dinleniyordur ya. Ne saçmalıyorsun abi? Telefonunu tarlada buldular diyorum kızın. Ben de bugün çantasını buldum çarşıda. Çantanın içinde kartlar duruyor, paralar duruyor. Kafa dinlemeye giden insan çantasını bırakır mı sağa sola? Telefonunu kaybeder mi tarlalarda? Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun ya?
Oğlum bir dur, bir celallenme. Bir sakin ol. Bak şimdi sen hassassın, anladın mı? Her şeyi yanlış anlıyorsun böyle. Bir dur.
Ya sen bir dur abi, dur artık ya. Bir sus. Bir sus yeter ya.
Sinan hadi biz gidelim.
Ya ben ne dedim şimdi?
Sinan hadi gidelim yeter.
Sinan hadi, hadi. Hadi.
Allah Allah.
Hadi. Sakin ol oğlum, sakin ol. Merak etme. Çocuklarınızı anlatacak yeni hikayeleriniz olacak.
İnşallah.
Bak göreceksin. Bulacaksın karını. İnşallah bir haber vardır.
Efendim Önder.
Kapkaççı tayfasını tanıyan bir iki kişiye ulaştım abi. Yerlerini de öğrendim.
Tamam söyle yerlerini, ben gidip bir konuşayım şunlarla. He. Tamam, tamam bildim eyvallah. Sağ ol.
Oğlum nereye gidiyorsun? Bir yere gideceksen abinle birlikte gidin.
Yok anne yok, benim kendim halletmem lazım.
Ferit bekle lan, bekle oğlum, gece vakti tek başına nereye lan?
Ya bir dur abi, sakin ol ya. Korkacak bir şey yok. Gidip birileriyle konuşacağım sadece. Gelme peşimden sakın ha. Kimseyi çekemem şimdi gece gece.
Bak lafa bak. Lafa bak, çekemezmiş kimseyi.
Pek hiç kanamalı duruma benzemiyor. Serum ağrı kesicileri de ekledim. Yarın sabah gözünü açmazsa beyin tomografisi çekmek gerekiyor.
Çekilmezse ne olur?
Ben öyle bir riske girmenizi önermem Bahtiyar abi. Bir arkadaşımın merkezi var. Olmadı oraya götürürüm. Gece hallederiz, kayıt tutmayız.
Ah. Yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cevher hanginiz?
Cevher Baba içeride. Biz yardımcı olalım.
Sen git babanı çağır, o gelsin.
Baba müsait değil.
Bak. İyi bakın. Bu kadını gördünüz mü?
Ver bakayım.
Çek lan elini, buradan bak.
Güzel kadınmış.
Ulan oğlum, ben sana adam gibi bir soru sordum. Sen de adam gibi cevap ver. Gördün mü görmedin mi?
Tanımıyoruz. Hadi rastgele.
Hayırdır? Ne olmuş o bayana? Niye arıyorsun?
Armutlu'da kapkaç yapmışlar, çantasını çalmışlar. Şimdi de ortada yok, kayıp. Bana bakın. Aranızda bilen, gören, duyan varsa söyleyin, çekinmeyin. Ben sizi her türlü beslerim. İhya ederim, sırtınız yere gelmez.
Tanısaydık söylerdik. Aramızda çantacı yok. Biz tövbe ettik kardeş o işlere.
Yakının mı olur?
Karım olur. Bu benim kartım. Alın bunu. Aklınıza bir şey gelirse, bir şey duyarsanız, bir haberiniz olursa arayın beni. Dediğim gibi ben sizi her türlü görürüm. Tamam mı? Hadi eyvallah.
Kim bilir kime kaptırdı karısını. Gelmiş bir de bize soruyor hava.
Ne diyorsun lan sen şerefsiz?
Gel Ferit. Ferit. Kalk. Hadi kalk. Kalk. İyi misin? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Bakalım ne işler çeviriyorsun küçük sincap.
Oğlum sen manyak mısın lan? Bu saate tek başına gelinir mi buraya?
Niye? Sana mı haber verseydim?
Ya kime verirsen ver. Birine haber ver de. Haber ver birine yani. Kim vurduya gideceğin haberin yok. Allah Allah. Ne oldu? Konuştu mu adamlar?
Yok. Bir şey bilmiyorlarmış.
Ben gelmesem sustalayı sokuyorlardı. Oğlum yapma böyle şeyler ya. Yapma. Hadi kalk gidelim hadi.
Oğlum hayırdır lan? Geldin iki tane adamdan kurtardın diye can ciğer kuzu sarması mı olalım şimdi seninle?
Ya kurtarsam da kurtarmasam da kardeş çıktık zaten. Can çekmese kan çeker.
Benim seni kanım çekmez. Bana gelmiş burada şimdi kardeşlik edebiyatı yapma. Dolanma peşimde.
Hemen havalara girme oğlum. Sinan abi de git peşine düştü geldik. Mecburiyetten yani. <laughs> Allah Allah. Biliyorum orayı. Tahsin şimdi bu arkadaşlar konuşur mu? Tamam bak şimdi sana bir numara göndereceğim tamam mı? Bu arkadaşın adı Ender. Ferit'in adamı bu. Sen şimdi adamların yerini anlat. O da Ferit'e söylesin. Ya çünkü ben şimdi konuşamam. Benim Ferit'le pek aram yok bu aralar. Tamam. Hadi eyvallah.
E abim dedi ki git Ferit'i kurtar dedi. Sen de geldin koşa koşa beni kurtardın öyle mi?
Aynen.
Tabii.
Hatırlıyor musun? Lisede ayı süpü gelip dövmüştü beni. Çöktü üstüme. Nefessiz kaldım. Sen geldin kurtardın beni. İşte o gün dedim bu adam benim kardeşim diye. Ona sayarsın.
Oğlum senin kafan basmıyor mu lan? Almıyor mu kafan? Senin benim için yapacağın hiçbir şeyin kıymeti harbiyesi yok.
Oğlum senin için değil zaten ya. Ayşe için. Onu sağ salim bulalım da gerisi önemli değil. Allah Allah. Of hadi kalk gidelim Ferit hadi.
Ya kardeşim hadi ya. Hadi Allah aşkına.
Ya hadi be kardeşim hadi ya. Hadi Ferit.
Kalp Yarası A T V'de.